Bu videoda, salon panelinizden nasıl hizmet ekleyebileceğinizi adım adım inceleyeceğiz. Öncelikle, sol menüden Hizmet Yönetimi sayfasına tıklıyoruz. Açılan ekranda, sağ üstte yer alan Yeni Hizmet Ekle butonuna basıyoruz. İlk olarak, temel bilgiler kısmını dolduruyoruz. Hizmet adı, süresi, kategorisi, cinsiyet kısıtı, yaş sınırı ve hizmet açıklamasını giriyoruz. Sonraki bölümde, salon hizmeti için fiyat bilgilerini belirliyoruz. Salon fiyatını yazıyoruz. İsterseniz bu alanda indirimli fiyat da ekleyebilirsiniz. Eğer bu hizmet bir paket hizmeti ise, paket seçeneğini aktif hale getiriyoruz. Ardından paket adı, seans sayısı, paket fiyatı ve geçerlilik tarihini giriyoruz. Alt kısımdaki açıklama alanına ek notlarınızı yazabilirsiniz. Dilerseniz, bu sayfadan personel ataması yapabilir ve hizmete ait görseller de ekleyebilirsiniz. Tüm bilgileri tamamladıktan sonra, Hizmeti Ekle butonuna tıklıyoruz. Tebrikler! Yeni hizmetiniz başarıyla oluşturuldu.